Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem Kızılcık Şerbeti dizisinden kareler gelmekte devam ediyor. Muhteşem oyunculardan kendi hesabından paylaşımlar e, paylaşılıyor. Ben de hemen onları sizler için kanalımda yerleştiriyorum. Bu gibi karelerden anında haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu, e, Evrim Aslan'dan e, muhteşem kareler geldi. E, kanalımda video haline alıp yerleştirdim. Bu gibi videolarımı sonuna kadar izleyin. Like atmayı unutmayın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. İyi seyirler. Hoşçakalın.